İstanbul Sanayi Odası'nın sanayi sektörünün en önemli verilerini oluşturan Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu araştırmasının sonuçları açıklandı. Buna göre canla başla Türkiye'nin ve Kahramanmaraş'ın ekonomik ve sosyal kalkınması için çalışan, üreten, ihracat yapan Kahramanmaraşlı sanayiciler 11 firma ilk 500 firma arasında yer aldı.
Gururlandık, mutlu olduk, çok sevindik.
Ayrıca Kahramanmaraş, büyük şirketler kategorisinde ilk binde en çok şirketi olan illerde 8. sırada yer alıyor.
Bu yıl 11 firmamız çıktı. 2 firmamız daha ilave oldu.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu, Aksu Haber'e özel yaptığı açıklamada 500 Büyük Sanayi Kuruluşu araştırmasında listeye giren Kahramanmaraş şirketlerine teşekkür ederek Türkiye sıralamasında birçok şehrin önünde olduğunu vurguladı.
Bu gayreti, emeği gösteren tüm sanayici ve iş adamları arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Bize bu mutluluğu, bu gururu, bu sevinci yaşattıkları için. İnşallah daha sonraki yıllarda daha başarılı, daha güçlü bir ekonomiyle Türkiye sahnesinde olacağımızı düşünüyoruz. Birçok şehrin, birçok ilin daha önündeyiz. Bu da mutlu edici bir şey tabii. Bunu artırmanın yollarını arıyoruz. Bunu artırmanın yeni yollarını arıyoruz. Bunu bulacağız. Pandemide bunları çok düşündük. Çok kafa yorduk. Önümüzdeki dönemde daha güzel şeyleri yaşayacağımıza inanıyoruz. Zaten bunun ilk sinyalleri bu ayki ihracat rakamlarımızda göründü. Pandemiye rağmen geçen yılın bu ayındaki ihracat rakamlarımıza göre Türkiye artışının binde 2 olmasına rağmen Kahramanmaraş'ın ihracattaki artışı %2 seviyesine çıktı. Bu bundan sonraki hızımızın daha da bir yükseleceğine bir gösterge.